Bugün senin için özel bir derinlemesine dalışımız var. Load balancer'lar, yani yük dengeleyiciler. Elimizdeki kaynak, yani raporumuz, konuyu çok iyi anlatan, böyle hani büyük annene anlatır gibi benzetmelerle dolu. Amacımız ne? Bu teknolojinin ne olduğunu, internet deneyimin için neden bu kadar kritik olduğunu ve perde arkasında nasıl çalıştığını sana aktarmak. İstersen hemen bir örnekle başlayalım mı? Şöyle düşün, marketin tek kasası açık, değil mi? O sinir bozucu kuyruk. Peki ya girişte bir görevli olsa ve seni hemen boş ve çalışan bir kasaya yönlendirse? İşte Load Balancer'ın yaptığı iş temel olarak bu.
Evet, bu benzetme çok yerinde. Aslında konunun özünü yakalıyor. Rapordaki diğer örnekler de buna benziyor zaten. İşte köy muhtarı var mesela. Ekmek pişirmek isteyenleri farklı tandırlara yönlendiriyor. Ama şuna dikkat, müsait ve çalışır durumda olan tandırlara. Biri bozuksa oraya kimseyi göndermiyor.
Aa, anladım. Yani sadece boş olması yetmiyor, çalışıyor olması da lazım.
Aynen öyle. Veya şey örneği var. Eski telefon santralleri. Operatör ne yapıyordu? Arayanı boş bir hatta bağlıyordu. Hepsinin ortak noktası şu, gelen talebi yani iş yükünü akıllıca dağıtmak. Hem sıkışıklığı önlemek hem de bir aksaklık olursa hani bozuk tandır gibi hizmetin devamını sağlamak.
Tamam, yani sadece trafiği dağıtmıyorlar, aynı zamanda sistemin sağlığını da sürekli kontrol ediyorlar. Peki bu güzel benzetmelerden biraz daha tekniğe kayalım. Load Balancer tam olarak nedir o zaman?
Teknik olarak şöyle diyebiliriz. Load Balancer, gelen internet trafiğini ya da işte uygulama isteklerini birden fazla sunucu arasında, sunucu dediğimiz hizmet veren bilgisayarlar, akıllıca dağıtan bir ağ cihazı veya bazen de bir yazılım. Temel görevleri var. Birincisi, trafik yönlendirme, gelen istekleri sunuculara paylaştırıyor. Bu en temel işlevi. İkincisi, sunucu durumu izleme. Sürekli olarak hangi sunucular sağlıklı, hangisi hizmet vermeye hazır, bunu kontrol ediyor. Hani nabız tutuyor gibi düşün.
Oo, bu önemli.
Çok önemli. Üçüncüsü, yedeklilik sağlama. İşte o muhtar örneğindeki gibi bir sunucu arızalandı mı hemen trafiği diğer sağlam sunuculara yönlendiriyor. Böylece sen kesintiyi fark etmiyorsun bile.
İşte bu harika.
Ve son olarak da performans optimizasyonu. Tüm sistemin en verimli, en hızlı şekilde çalışmasına yardımcı oluyor. Kaynakları en iyi şekilde kullanıyor yani.
Anladım. Bu fark etmemeni sağlama kısmı cidden kilit nokta galiba. Çünkü biz genelde online olduğumuzda her şeyin tıkır tıkır işlemesini bekliyoruz. Ama arkada böyle bir zeka çalışıyor demek ki. Peki bunun sana, yani kullanıcıya doğrudan faydaları neler? Listeleyebilir miyiz?
Tabii tabii. En net faydası performans artışı. İstekler dağıtıldığı için web siteleri, uygulamalar çok daha hızlı açılır, daha hızlı tepki verir. Bekleme süren azalır.
Diğeri az önce konuştuğumuz kesintisiz hizmet. O çok kritik. Bir sunucu çökse bile load balancer sayesinde sen hizmet almaya devam edersin. Düşünsene, online alışveriş yaparken tam ödeme anında sistemin gitmesi.
Eyvah eyvah, kabus olurdu.
İşte onu engelliyor. Ayrıca ölçeklenebilirlik sağlıyor. Bu da şu demek, bir siteye diyelim ki bir kampanya oldu, aniden aşırı bir trafik geldi. Normalde sistem çökebilir. Ama load balancer varsa sisteme kolayca yeni sunucular eklenir ve o yeni sunucuları hemen devreye sokar, yükü onlara da dağıtır.
Yani trafik artışına anında uyum sağlıyor.
Aynen. Son olarak da güvenilirlik. Seni asla sorunlu, çökmek üzere olan veya aşırı yüklenmiş bir sunucuya yönlendirmez. Sağlıklı olan hangisi ise ona gönderir. Yani aslında internette gezinirken işlerin bu kadar akıcı olmasının sebebi büyük ölçüde bu görünmez kahramanlar.
Peki bunların farklı tipleri falan var mı yoksa hepsi temelde aynı mı çalışıyor?
Temel prensip aynı ama evet, farklı türleri ve çalışma seviyeleri var. Mesela donanım tabanlı olanlar var. Bunlar genelde büyük veri merkezlerinde gördüğümüz özel fiziksel cihazlar. Çok güçlü oluyorlar. Bir de yazılım tabanlı olanlar var. Bunlar daha esnek, sanal sunucularda, bulut ortamında falan çalışabiliyorlar. Günümüzde çok popülerler.
Anladım. Donanım ve yazılım olarak ayrılıyorlar. Peki ya çalışma seviyesi demiştin, o ne demek?
O daha da ilginç, şöyle ki katman 4, L4 load balancer'lar var. Bunlar daha çok ağ seviyesinde çalışıyor. Gelen verinin paketine bakıp işte TCP mi, UDP mi gibi hızlıca genel bir yönlendirme yapıyor.
Tamam, daha temel bir yönlendirme yani.
Evet, bir de katman 7, L7 load balancer'lar var. Bunlar çok daha akıllı. Uygulama katmanında çalışıyorlar. Yani mesela web trafiğinin dili olan HTTP'yi anlıyorlar. Bu sayede gelen isteğin içeriğine bakabiliyorlar. Mesela sen sitenin login sayfasına mı gitmek istiyorsun yoksa video bölümüne mi? Buna bakıp seni o iş için özelleşmiş sunucuya yönlendirebiliyor.
Vay canına, yani L7 sadece nereye değil, ne için gittiğine de bakarak karar veriyor. Çok daha zekiceymiş bu. Anlıyorum. O zaman şöyle bir toparlayalım. Tüm bu teknik detaylar, faydalar. Bugünün interneti için ne ifade ediyor bunlar? Neden bu kadar vazgeçilmezler?
Şöyle düşün, bugün herhangi popüler bir web sitesine, mesela bir sosyal medya platformuna veya büyük bir haber sitesine aynı anda milyonlarca kişi bağlanıyor. Tek bir sunucunun bu kadar yükü kaldırması fiziksel olarak imkansız. İşte load balancer'lar olmasa internet bildiğimiz gibi işlemezdi. Çoğu site sürekli çökerdi.
Doğru ya.
Favori sosyal medya hesabın, online bankacılık işlemlerin, e-ticaret siteleri, aklına ne geliyorsa hepsi ayakta kalabilmek ve sana hızlı, kesintisiz hizmet verebilmek için bu teknolojiye, yani load balancer'lara muhtaç.
Özellikle yoğun zamanlarda, mesela indirim günlerinde falan, sistemlerin yavaşlamaması veya çökmemesi büyük ölçüde onların sayesinde. Yani internetin sorunsuz akışını sağlayan, perde arkasındaki isimsiz ama çok kritik mimarlar onlar.
Gerçekten öyleymiş. Özetle Load Balancer ilk başta böyle karmaşık bir teknoloji gibi dursa da aslında rapordaki o market görevlisi ya da trafik polisi benzetmesi işin ruhunu çok iyi anlatıyor. Kaynakları akıllıca yönetip herkesin işini sorunsuzca halletmesini sağlıyor.
Kesinlikle, aynen öyle. Bu da onları günümüzün dijital dünyasında hem güvenilirlik hem de performans açısından olmazsa olmaz kılıyor. Bu durum tabii ister istemez insanın aklına başka bir soruyu getiriyor.
Evet, bu derinlemesine dalıştan sonra belki de aklında kalması gereken bir düşünce şu: Load balancer'lar gibi internetin görünmez kahramanları var ve dijital hayatımızı biz farkında olmadan kolaylaştırıyorlar. Peki, acaba farkında bile olmadığın ama tıpkı onlar gibi her gün kullandığın dijital deneyimleri pürüzsüz hale getiren başka hangi görünmez mekanizmalar, hangi isimsiz teknolojiler olabilir hayatında? Bunu bir düşün istersen.